İlk geldi abi.
Seni seviyorum.
Estağfurullah söyle.
Sen, ben de sana karşı boş değilim de.
Biz he, biz seni seviyorum. Biz burada şaka yaptık şaka yaptık burada. Bu tabii ki bu bir şakaydı.
He?
Şakaydı. Biz burada şaka yaptık.
Tepsi tepsi börekler sakın beni unutma.
Tabii.
Yumurta yumurta.
Tencere yuvarlanmış seni beni vurmuş.
He? He?
Tabana tabii bu şakaydı.
He?
Şaka. Ha bir şey daha diyeceğim. Kimse yolda sana elini kaldırıyor mu?
Zahmet oldu abi
Trafik polisinden başka kaldıran yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur geç.
Doğru söylüyor.
Ben bir şey demem.
Yolda, yolda sana elini kaldıran oldu mu?
Yok demem.
Dayı lafa bak. Diyor ki ne trafikte seni el kaldıran oldu mu? Da diyor ki bir trafik polisi el kaldırır diyor.
He?
Dur geç yap diyor. Bak laflara bak. Laflara bak.
Hazırlamış gelmiş abi.
Sen sen.
He? He?
Diyorsun ki ne? Trafik polisine Mehmet abi diyor ki ne? Sen Mehmet abi diyor ki sana el kaldıran olur mu? Sen diyorsun ki ne? Bana bir tek gel gel. Trafik polisi el kaldırır. O da dur geç yapar diyor. Bak bak lafa bak dayı.
Kabasını alıyor da.
Dayı çok fenasın.
Lan felaketsin inşallah.
Cüce abi.
Ha. Lan bu işleri çok iyi döndürüyorum ben.
Çok fena vallahi.
Ya valla felaket.
Ayrıntıya bak dayı.
Sen felaket ha. Ee, Benim de uykum uyku. Öyle mi?
Bir şey diyecektim Mehmet abi buyur.
Allah'ıma diyecektim.
Söyle abi.